İzmir Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi tarafından Ramazan Bayramı öncesinde 24 Nisan 1 Mayıs'ta kentte 24 ayrı operasyon düzenledi. Operasyonlarda 52 kişi gözaltına alındı. Adreslerde ve araçlarda yapılan aramalarda 2 kilo 857 gram esrar, 3 kilo 16 gram bonzai, 3 kilo 400 gram metamfetamin, 1 kilo 500 gram kokain, 1043 uyarıcı hap, 229 uyuşturucu hap, 1188 sentetik ecza, 3 hassas terazi, 8 tabanca, 2 tüfek, 77 fişekle 7 şarjör ele geçirildi. Gözaltına alınan şüphelilerden 5'i ifadelerinin ardından serbest bırakıldı. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen 47 şüpheliden 38'i tutuklandı. 9 şüpheli adli kontrol şartıyla salıverildi.